Sezgin sen ne yapıyorsun? Sporla mı intihar etmeye çalışıyorsun? Ha?
Niye? Kötü mü görünüyorum?
Oğlum sen şu anda kalp krizi falan geçiriyorsun. Benle lak lak etmeye harcama nefesini ya, şehadet getir.
Abi manita yaptım. Biraz kendime bakmam lazım.
Aynen kardeşim, kendine biraz şurada bakman lazım. Ya sen spor falan yapmasan var ya, kafadan bir sene yaşarsın.
Abi niye öyle diyorsun? Benim de kalbim güzel.
İşte bir tek oran güzel Sezgin. O yüzden de elin yamuğu için yorma diyorum kalbini.
Sezgin, bitti mi sporun?
Aşkım. Bitti aşkım.
Yürü gidiyoruz.
Tamam bir duşa giriyorum hemen geliyorum.
Ya ne duşu ya, duşu bende alırsın. Arabayı kötü yere park ettim.
Tamam aşkım bak Tufan'la tanıştırayım seni.
Sezgin çabuk, oyalama beni.
Tufan'la tanıştırayım aşkım sporun altı.
Sezgin çabuk.
Tamam geliyorum.
Sezgin sen bu kızla duş mu alıyorsun?
Ha.
Sana iki tane soru soracağım. Bir, bu kız niye bu kadar sinirli? İki, sen hangi senaryoda bu kızla sevgili oldun lan?
Abi sabah şuradaki börekçide kahvaltı ediyorduk.
Sezgin, ikinci soruya geç.
Öfke terapisinde tanıştık.
Tamam, teşekkür ederim.
Eyvallah.
Kolay gelsin.
Sağ ol.